Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte arkadaşlar dikeceğiz. Bazı sebze dikeceğiz. Yani hadi o zaman gidelim. Arkadaşlar meyve sebzelerimiz burada. Ben ilk önce bundan dikeceğim. Burada bir sürü e, bakla var, bezelye var, bir sürü şey var ama ben ilk bunlardan bundan başlayacağım. En sevdiğim renk yeşil olduğu için. Nereye dikmeliyim? Buraya. Açacağım. Kaç tane koymalıyım?
Ya çok değil ya. üç dört tane koy.
Tamam.
Fazla koyma. üç dört tane koy.
İki, üç tane şuraya koydum arkadaşlar. Bir tane daha koyayım. Tamam.
Tamam.
Şuraya da koyacağım arkadaşlar. Bu sefer dört tane koydum. Şimdi burada. Evet arkadaşlar.
Abla! Nedense her çukurumdan solucan çıkıyor.
<laughs>
Hem de bu beyaz solucan.
Beyaz solucan çıkmış arkadaşlar.
Bir baksana beyaz.
Şu an bir şeyler ekiyorum Mustafa. Sen de gelebilirsin. Evet arkadaşlar. Bunun ne olması gerekiyor? Bu ne acaba? Allah bilir arkadaşlar. Ama çok güzelmiş. Çok hoşuma gitti. Şimdi en son bunları sulayacağız arkadaşlar. Bu arada burası ee, babamların böyle kendileri yapmışlar buraları arkadaşlar.
Ellemiştim onu ben.
Şunlardan falan koymuşlar. Toprakları dizmişler falan. Şimdi yani ona göre böyle şey yapmışlar. Ben de o yüzden buraya koyuyorum. Yani herhangi bir yere değil. Evet arkadaşlar, ben şimdi ilk ektim. Şimdi e, annemler biraz daha ekmek üzere oradalar. Barut oğlum. Arkadaşlar bu da benim köpeğim Barut arkadaşlar. Çok seviyorum onu. <laughs> Ama her tarafıma atlıyor, üstüm falan yalıyor değil mi Barut? Otur oğlum. Aferin. Ay pati verdi. Çok tatlısın ama kamerayı yalamasan çok iyi olacak. Arkadaşlar evet. Gel. Çekil. Hayır hayır. Evet arkadaşlar, bu da Ateş bizim diğer köpeğimiz. Toplam dört köpeğimiz vardı. Maalesef ikisi kaçtı arkadaşlar. Hop. Yalnız bu sırf yemek yiyor arkadaşlar. Öyle bir şey var. Evet arkadaşlar, şimdi buraya da koyacağız bunları.
Pırasa mı?
Burası evet. Burasıymış arkadaşlar. Ekliyoruz bunları.
Rengi çok güzel bu arada arkadaşlar. Mavi, bir önceki de yeşildi. Benim en sevdiğim renk pırasa. Şimdi arkadaşlar koyuyorum ve tüm... Evet, şimdi arkadaşlar bundan koyacağız. Bol bol yapalım. Bu bitecek gibi gözüküyor çok çabuk. Onları ekmesi çok eğlenceli bu arada. Mavi, yeşil, kırmızı var. Bir tane kırmızı var. Aynı al yuvarlara benziyor. Elimizdeki. Bu bir sırada bitecek neredeyse. Arkadaşlar işte bunu buraya, bunu buraya ve bunları da buraya doğru ayarlıyoruz.
Yeni hadi.
Şimdi hemen ekeceğim.
Bu nane gibi aynı.
Evet. Şimdi bundan ekeceğiz.
Ne oldu? Ne o?
Galiba nane gibi kokuyor. Bir farklı, ben de anlayamadım bunun ne olduğunu. Bundan çok koyayım mı?
Dur kızım, dur. Elin toprak alıştı.
Bismillah dedin mi? He.
İnşallah olur. Çok güzel kokuyor. Ama nane gibi kokuyor. Burada bir on.
Ben halledeceğim.
Evet arkadaşlar, şimdi bunu ekeceğiz. Bundan da bol koyacağım. Yeter mi? Şimdi bir yandan sulama, bir yandan ekme yapıyoruz. Bol bol koyuyorum. Bunun da dokusu güzel. Şu an kerevizi de diktik bu arada ve o da bitti.
Ve civar illerde bu ayıların işte kaçırdığı, ayıların e, ondan sonra ne bileyim işte hırsızlık
Şimdi diğer baklalardan kalmış
Bu tarafı çok sık yaptım ya.
yaptığı, fidan ve çete oluşturduğu filan
Tüh.
Evet
hikayeler
Bilseydim az olduğunu.
arkadaşlar.
çok bulabilirsiniz memlekette.
Dedim yer yetmez diye.
Şimdi balon çeksin. Çekiyor musun şef? Evet, şimdi bu artanları yapıyoruz arkadaşlar.
Onun rengi ne güzelmiş.
Evet, yeşil ilk başta yaptığım zaman şimdi arttığı için bir birazcık daha yapıyoruz. Aa, bayağı kaldı aslında. Şuraya bir yere bir tane daha mı yapsak? Şuraya yapalım. Tamam, oraya yapıyorum. Bunu dökeyim o zaman. Evet, şimdi bu da bitti. Maviden de artmıştı. Onları da yapacağım. Bunu şuraya koyacağım. Bunlardan artmıştı. Bunun rengi de çok güzel. Simli gibi.
Şimdi yapıyorum bunu da. Şu mavileri de arkadaşlar serpiştireceğim. Ateş bağırıyor, ateş. Yeter mi? Tamam. Evet arkadaşlar. Şuradan düştü bir tane. Şunu alalım şuraya. Evet arkadaşlar. Yapıyorum. Ay çok az kaldı. Bunu buraya serpeceğim. İşbirliği yapıyoruz. Evet. Şimdi ise sonuncuları serpiyorum. Ve bitiyor. Şimdi aa, orada kalmış biraz. Bunu da buraya koyacağım arkadaşlar. Elimi dökeyim. Buraya koyuyorum ve şöyle serptim. Evet. Şimdi bunu da kaldırıyorum kenara. Ay iki tane kalmış. Bunu da koyuyorum kenara ve en çok sevdiğime geçiyoruz. Al yuvara benzettiğim bakla.
Bakla.
Şimdi bunu açacağım. Hadi gidelim. Şimdi burada mıyız? Anne, burada mıyız? Durdurdum ben de. Evet arkadaşlar, al yuvara benzettiğim baklalar. Bunlardan iki tane koyacağım. Hadi bakalım. İnşallah bu da çıkar. Nereye koyacağım? Yanlış yere gelmişiz. Buraya koymuşuz arkadaşlar. Sanıymıştım. İki tane buraya. Çok güzel bunları koyması. Sizin de bahçeniz varsa arkadaşlar mutlaka denemelisiniz. Alın. Cidden çok eğlenceli.
Hem de kendimiz yetiştirdiğimiz zaman daha, değil mi, sağlıklı olur.
Evet, sağlıklı. Mesela pazarlara gitmiyoruz.
Hazır tüketmiş olmayız yani. Değil mi?
Ve pazar, ay oradan çıktı. Pazarlara gitmiyoruz zaten bu zaman korona olduğu için maalesef. O yüzden burada yetişmesi daha güzel. Baba poşeti versene.
Al bakalım.
Şimdi oraya koyduk. Yanlış yere koyduk. Buraya da iki tane ekeceğim. Bir, iki.
Bu filmdeki gibi uzayıp gitmesin gökyüzüne.
Hı hı. Hangi filmde o?
Masalda var ya. Masalda vardı ya.
Böyle bir tane çiçek vardı.
Evet. Fasulye, sihirli fasulyeler.
Aa, sihir fasulye, evet.
Bakla da fasulyenin çeşidi sonuçta.
Çok güzel. Şimdi buraya da iki tane atıyorum. Cidden bilye gibiymiş bunlar. Bunlardan biraz.
Ateş sabırsızlandı ama orada.
Ateş de bizi izliyor arkadaşlar. Kemiğini almış yanına. Buraya da mı koyayım?
Evet. Buraya da.
Şuraya da koyulur değil mi?
Hı hı.
Bunlar arttı bayağı.
Art, iki, iki sıra yapmayacak mıyız onu?
Zaten bu fazlaydı.
İki sıra yapacağız onu.
Evet ama buradan bir tane sıra kalıyor. O fasulye miydi bezelye? Şimdi açalım ve bir, iki. Şimdi bunun ikinci sırasına geçeceğiz. Arkadaşlar.
Güler gibi yap.
Arkadaşlar mangalla yapıyoruz bu sene. Bunun yelpazesi nerede?
Ama arkadaşlarını da davet etsen iyi olur yani buraya. Değil mi?
Gelin gelin.
Çekip de onlara göndermek
Yelpaze.
ayıp olmaz mı?
Konuşacağım. Anam çok seslerim.
Gelsinler, çağırırım. Zaten birkaç tane çağırdığım olmuştu.
E yapacak mısın sen? Hadi gel.
Ama havalar biraz daha ısınınca oynarız.
Tamam. Bence yeterli.
Ne güzel yaptın ya.
Erva'yı da, Erva'yı da gösterelim. Erva.
Erva. Al sen de yap. <laughs> O zaman hadi biz baklaların yanına gidelim. Arkadaşlar bu da ateş, bizim şımarık yiyen anca yiyen ateş ateş. Güreş. Güreşme zamanı. Ha! Ha, oha çok güzel olmuşsun sen ateş. Tamam tamam güreşme, vazgeçtim tamam. Ne? Dudağıma yaladı. Yardım edin. Oğlum tamam sen. Tamam tamam sakin. Ya ben köpekten korkuyorum dedim. Sen nasıl bir köpeksin ya? Ben gidiyorum arkadaşlar.
Bezelye hadi.
Evet arkadaşlar, Barut da beni çağırdı.
Vallahi ben yoruldum. Hadi gari.
Öp beni. Arkadaşlar Barut da benim köpeğim. Hiç ateş gibi değil. Az yiyor genelde. Ve çok akıllı. Ateş biraz küçük olduğu için şımarık. Neyse arkadaşlar, şimdi ben bezelye ekmeye gidiyorum.
Tamam.
Bay bay. Arkadaşlar şimdi bu ne?
Bezelye.
Hangisi?
Dur şimdi. O bezelye.
Bezelye.
Evet arkadaşlar, şimdi pembe bezelyeleri de ekeceğiz. Aslında pembe değil ama pembe gibi. Hatta ben elimle alayım.
Elinde gösterelim. Elinde gösterelim bakayım. Güzel miymiş?
Elimin de rengi şeymiş arkadaşlar. Bak. Hem yeşil hem pembe gibi.
Hmm. Hadi dikelim.
Elimle açacağım bunları. Gerek yok diğer şey aletlerle açmaya. Şuradan başlıyorum. Burası.
Şöyle yatıracağım, açacağım.
Bu kadar burayı ektik değil mi?
Hı?
Buranın tamamını ektik.
Evet arkadaşlar. Kaç tane koyayım, bu kadar yeter mi?
Öyle iyi.
İyi yapıyorum değil mi? Baba.
Evet. Aynen.
Evet arkadaşlar böyle.
Biraz daha sık yap Deniz.
Şimdi bundan da ekliyorum. Biraz fazla koydum ama.
Hı.
Güzel olsun. Hadi bakalım, inşallah hepsi çıkar yani.
Evet. Hadi bakalım inşallah.
Tamam. Şuraya yapıyorum şimdi. Anne benim üstüme geliyorsun.
Ne oldu? Geleyim mi? Tamam.
Evet arkadaşlar.
Hocam ben şey çocuğu uyutacağız.
Biraz şöyle yapıyorum.
Tamam tamam. Uyut uyut.
Tavukları soslayacaktım da.
Tamam ben hallederim. Daha ateş olmadı ya.
Evet. Ve bir elimle açacağım, bir elimle ekeceğim. Böyle daha güzel oluyor. Şöyle. Bir elimle açacağım, diğer elimle ekeceğim. Evet arkadaşlar, bu da bezelye. Çok farklı bir rengi var gibi gözüküyor. Ama yine pişirdiğimizde hep bezelye aynı çıkıyor arkadaşlar. Bu videom da bir güzel oldu ya. <laughs> Ekiyorum.
Deniz üstlerini güzel kapat.
Kapattım mı? İçine kaçtı arkadaşlar.
Bir şey olmaz.
Elime alacağım.
Güzel güzel. Heh. Aç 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 aç. At at içine at içine at at. Heh, tamam.
Şimdi şöyle kapatıyorum.
Şunları alalım.
Açamıyorum. Güçsüz. Şimdi ise buraya geldik arkadaşlar. Ekmek de cidden zormuş. Arkadaşlar. Şimdi şuraya da ekeceğim. Bir tane şöyle. Bir de şuraya ekerim.
Bayağı oldu ha. Deniz.
Oldu oldu. Şimdi bu tarafı da ekeceğiz biz.
Evet.
Uçak geçiyor. <laughs> Tepede.
Siha'ya benziyor.
Göstersene abi. Evet arkadaşlar, bahçemizi tamamladık. Çok yorulduk ve e, şimdi arkadaşlar videonun sonuna geldik. Çok uğraştık. Umarım çıkar. Her emeği geçen herkesin eline sağlık. Hoşçakalın. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın.